Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün e, Campout, Campout katlanır kamp sandalyesini tanıtacağım. Ve hep beraber paket açılımını yapacağız. Ve ardından da fiyatından, e, muadillerinden e, ve avantajları, dezavantajlarından kısaca bahsedeceğim. Bugün tarih üç Haziran iki bin yirmi ve ben Hepsiburada'dan bunu e, yüz otuz liraya aldım. Yani yüz elli liraya olan yerler de var. İşte benzer e, Decathlon'un bir e, şeyi var. Yani kamp sandalyesi. O da iki yüz kırk bandında. Bu şekilde paketimizden dış kılıfı çıkıyor. Sarılı bir şekilde içinde poşette e, demir aksamı. Tabii ilk olduğu için biraz yavaş kurabilirim haliyle. Takdir edersiniz ki daha sonrasında illaki hızlı olacaktır. Evet, bu şekilde demir geliyor. Dışında bir cırt cırtlı bantımız var. Bu sabit mi? Evet, güzel, sabit, kaybolmayacak. Bunları aynı çadır mantığıyla muhtemelen bu şekilde geçiriyoruz. Kameraman arkadaşım da burayı çekebiliyorsa. Yani süre tutmuyorum. Tabii normal kamp sandalyesiyle zaten farkını da kısaca anlatacağız. Böyle bir iskeleti var. Bu şekilde. Şimdi bakalım, bunu ayrıca takıyoruz. Ee, bu oturacağımız yer arkası. Evet. Güzel. Tamam. Şöyle muhtemelen şu sırtlık olacak şekilde. Şurada zaten geçme yerleri var. Gayet sağlam görünüyor. Geçme yerleri. Hani dayanıklı olduğunu düşünüyorum. Tabi bu özellikle kim için? Bisikletçiler ve motosikletçiler için tercih. Zaten gördüğünüz gibi katlandığında çok kısa, çok küçük bir yer alıyor. Bu doğru yapıyorum umarım. Çok da zorlamak istemiyorum. Evet, yapamıyorum. Bir yerde bir hata mı yaptık? Ne yaptık ya? İlk olduğu için artık olmuyor. Aa, bu sırt. Tamam. Doğru. Hmm. Önce şöyle mi yapacağız acaba? Şunu geçirip video uzun sürdü milletin. <laughs> Hı, evet. Böyle daha mantıklı. Önce bunu geçirip sonra ee, bu ipli olan tarafı takıyoruz. Tekrar edeyim. Hani ilk kurulum olduğu için tabii böyle biraz şey oldu. Oturalım bakalım. Evet, deniyoruz. Gayet rahat. Tabii kol koyma yeri yok ekstra. Ee, normal rejisörden farkı yani şişe koyma yeri yok ama dediğim gibi zaten bunun özelliği kompakt olması. Ee, avantajına gelince açıkçası en büyük avantajı yani bu boyutta olması. Ve hani bisiklette, yani ben hem bisikletçiyim hem motosikletçiyim, rahatça taşıyabiliyor olmamız. Ee, dezavantajları da tabii bir normal rejisör kadar rahat değil çünkü hani yaslandığınızda. Ama zaten bir iki üç saat maksimum oturacaksınız, bunun üzerinde on saat geçirmeyeceksiniz. Dediğim gibi Decat, aynı şey, e, Decathlon'da iki yüz kırk bandında. Yani ben de bakalım, e, ileriki seyahatlerimde kullanacağım. Memnun kalacağımı düşünüyorum. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Herkese iyi alışverişler.